Halkların Demokratik Partisi grubu adına Sayın Habip Eksik. Buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bu İYİ Parti'nin önergesi üzerine aslında biz de geçen hafta aynı konuyla ilgili araştırma önergesi vermiştik ve yine bu kürsüden dile getirmiştim ama maalesef e, grubu olan A K P ve M H P e, üyeleri oy vermeyerek reddettiler. Ben buradan e, bu işin ehemmiyetinin çok anlaşılmadığını görüyorum. Onun için de bir soru sorarak başlamak istiyorum. E, kusursuz fırtına nedir? Tıp literatüründe en çok korkulan durumlardan bir tanesi olan kusursuz fırtına nedir? Kusursuz fırtına, grip yani influenza hastalığı artı Covid on dokuz hastalığının birlikte olmasıdır. Ve bu gerçekten çok korkulan bir durumdur. Ee, yakalandığı zaman da büyük ihtimalle o hasta yaşamını yitirir. Şimdi bu soruyu sorduktan sonra da şunu sormak lazım. Peki böyle bir durumla karşılaşmamak için Sağlık Bakanlığı ne önlem aldı? Devletimiz ne önlem aldı? Ben size şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey. Çünkü gribe karşı bizi koruyacak en önemli şey aşıydı. Maalesef bizim yani muhalefetin ve sivil toplum kuruluşlarının, meslek örgütlerinin tüm uyarılarına rağmen bakanlık gerekli önlemleri almadı. Bakın yedi Ağustos iki bin yirmide Türk Tabipler Birliği bir mektup yolluyor. Diyor ki aşılarla ilgili hazırlık yapın, stok yapın. Çünkü bu durum çok önemli diyor. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki altı aydan büyük herkes aşılanmalıdır diyor. Ama Sağlık Bakanlığı resmen kulağını tıkıyor. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bir buçuk milyon aşı alınabilecekken Türk Eczacılar Birliği tarafından bürokratik engellere takıldı ve alınamadı. Yine ne kadar aşı getirilebildi? bir milyon üç yüz bin. Bu aşı emin olun e, almamız gereken aşının yirmi beşte biri. Oysa ki kimler aşılanmalıydı? Risk grubundaki herkes aşılanmalıydı. Sağlık çalışanların hepsi aşılanmalıydı. Ama Sağlık Bakanlığı her zamanki gibi neyi önceledi? Ulusal çıkarlar diyerek aslında A K P'nin çıkarlarını önceledi. A K P'nin bekasını önceledi. Halkın sağlığını öncelemedi. Halkın sağlığını önceleseydi Almanya gibi yirmi beş bin doz aşıyı stoklardı. İngiltere gibi otuz yedi milyon Doz aşıyı stoklardı. İran gibi stok yapardı. Ama ne yaptı? Kulağını tıkadı, dedi ki yine artık A K P'nin bekası olsun da A K P devam etsin de ne olursa olsun dedi. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bir diğer konu, yani bu kusursuz fırtınadan koruyacak en önemli konulardan bir tanesi daha. Koronavirüse karşı ne yaptı?
Tamamlayın.
Teşekkürler Sayın Başkan. Koronavirüse karşı korunmamız için ne yaptı? Hiçbir şey. Bakın, şeffaf davranmadı. Verileri sakladı. Yanlış verileri verdi. Ve topluma karşı gerçekten sorumluluklarını yerine getirmedi. Bugün maalesef işin ciddiyetinin dahi farkında olmadığını görüyoruz. İki tane tweetle koronavirüs salgınını yönetebileceğini düşündüğünü görüyoruz. Bakın, A K P'nin bekasını düşünerek değil, tıbbi deontolojik değerleri bir kenara bırakarak değil, bilim insanlarının dediklerini, önerilerini dikkate alarak bu salgından kurtulabiliriz. Grip yılda bir milyar insanı enfekte ediyor. altı yüz elli milyon insanı komplikasyonlarına bağlı olarak kaybediyoruz. Ve bugün maalesef Türkiye büyük bir salgınla karşı karşıya. İnfluenza e, salgını artı zaten koronavirüs pandemisi var. Büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Ama maalesef ne iktidarınız ne de bakanlık bu konuda bu işin ciddiyetini e, fark etmiş değil.
Teşekkür ediyorum.